Merhaba, ben Hacettepe Üniversitesi Sosyal Hizmet Bölümü 3. sınıf öğrencisi Beyzanur BIÇAKCI. Grup arkadaşlarım Hasret Berfin ÇELİK, Canan ÇİFTÇİ, Betül Dilara KODAT ve Ayşenur KAHRAMAN ile birlikte hazırladığımız tezden size bahsetmek için şu an buradayım. Uygulamalı araştırma dersi kapsamında Profesör Doktor Sema BUZ ve Doktor Çağrı SEVİN danışmanlığında yürüttüğümüz 18-40 yaş aralığındaki bireylerin İstanbul Sözleşmesi'ne dair bakış açıları Ankara İli Örneği adlı tezi hazırladık. Tezimizin konusunu belirlerken grup arkadaşlarımızla beraber fikir alışverişi yaptık. Farklı konu başlıkları hakkında konuştuk fakat son zamanlarda gündemde oldukça sık yer alan ve bizim de üzerinde çalışmak istediğimiz, toplumun görüşünü merak ettiğimiz İstanbul Sözleşmesi hakkında çalışmaya oy birliğiyle karar verdik. Araştırmamızın sorunu İstanbul Sözleşmesi'nin yürürlükten kalkması konusunda kamuoyunda oluşan tartışmalardır. Ve literatürde bu konuya dair araştırma eksikliğinin olması bizi bu konuda çalışmaya itmiştir. Araştırmamızın genel amacı hakkında çeşitli tartışmalar süren İstanbul Sözleşmesi'ne dair bilgilendirici bir çalışma ortaya koymak ve bu konuda toplumun düşüncelerini de ortaya koymaktır aynı zamanda. Bu genel amaç doğrultusunda katılımcıların şiddet ve toplumsal cinsiyet konularında da görüşleri de alınarak İstanbul Sözleşmesi'ne dair bakış açılarıyla ilişkisini incelemek ve literatüre katkı sağlamak araştırmamızın alt amaçlarındandır. Araştırmamızın soruları temelde 3 başlık altında toplanmıştır. Bunlar toplumsal cinsiyet, şiddet ve İstanbul Sözleşmesi'dir. Bu sorular öncelikle şiddetle ilgili olanı şu şekilde. Ankara'da yaşayan 18-40 yaş aralığındaki bireylerin şiddet ile ilgili bilgi düzeyleri nedir? Bireylerin şiddet ve türleri hakkında bilgisi ne düzeydedir? Günümüzde kadına yönelik şiddetin sürekliliği hakkında ne düşünüyorlar? Bireylere göre kadınlara yönelik şiddet bir toplumsal sorun mudur? Bireylere göre kadına şiddet uygulayan kişiye yaptırım ne olmalı? Ve bireyler daha önce şiddet deneyimi yaşamışlar mıdır? Toplumsal cinsiyetle ilgili olan sorular, Ankara'da yaşayan 18-40 yaş aralığındaki bireylerin toplumsal cinsiyet ve ataerkiye yönelik bilinç düzeyleri nedir? Bu bağlamda bireyler cinsiyet ve toplumsal cinsiyet farkını ne düzeyde açıklayabilmektedir? Bireyler ataerkil sistem hakkında ne düşünmektedir? Ve son olarak İstanbul Sözleşmesi ile ilgili yönelttiğimiz sorularda Ankara'da yaşayan 18-40 yaş aralığındaki bireylerin İstanbul Sözleşmesi'ne yönelik bilgilerinin ne düzeyde olduğunu ölçmeye yönelik sorular yönelttik. Kadının beyanı esastır ifadesini nasıl algılamaktadırlar? Bireyler İstanbul Sözleşmesi hakkında ne düzeyde bilgiye sahiplerdir? İstanbul Sözleşmesi yürürlükten kalkmalı mı yoksa yürürlükte kalmaya devam mı etmelidir?
Şiddet deneyimi olan bireylerin bu deneyimlerinin İstanbul Sözleşmesi'ne dair bakış açılarını nasıl etkilemektedir? Araştırmamızı nicel yöntem kullanarak hazırladık. Verilerin çözümlenmesi ve yorumlanmasını genel tarama yöntemine göre yaptık. Nicel bir çalışma olması nedeniyle Mayıs 2021 tarihinde SPSS 22.0 aracılığıyla verilerimizi analiz ettik. Araştırmamızın evrenini Türkiye'de yaşayan tüm 18-40 yaş aralığındaki bireyler oluşturmaktadır. Biz araştırmamızı en başta 5 farklı şehir olarak planlamıştık. Fakat kısa zaman içinde bu 5 farklı şehirdeki farklı yaş kesimlerindeki insanlara ulaşmamızın pek mümkün olmaması sebebiyle daha ulaşılabilir olması ve daha karma bir yapıda olması sebebiyle Ankara ilini örneklem bölgesi olarak seçtik. Araştırmamızda evrendeki elemanlar için basit tesadüfi ölçütleri sağlayan herkesin seçilebilmesi nedeniyle oransız eleman örnekleme yöntemini kullandık. Bu bağlamda 18-40 yaş aralığında olan ve Ankara'da yaşama kriterlerini sağlayan herkes araştırmamızın örneklemini oluşturmuştur. Bulgular kısmı için konuşacak olursam şiddet, toplumsal cinsiyet ve İstanbul Sözleşmesi hakkında olmak üzere sorduğumuz 3 temel başlık altında hazırladığımız anketimize katılan katılımcıların çoğu kadınlardan oluşmaktadır. Kadınların büyük çoğunluğu daha önce toplumsal cinsiyet baskısına ve şiddete maruz kaldığını belirtmiştir. Erkeklerde bu oran kadınlardan az da olsa yine de azımsanmayacak kadar yüksektir. Katılımcıların %77.7'si İstanbul Sözleşmesi'ne dair genel hatlarıyla bilgileri olduğunu söylemişlerdir. %95.5'i yürürlükte kalmasını gerektiğini savunmuştur. Bununla birlikte sözleşmede tartışma yaratmaya neden olan toplumsal değerleri yok ettiğine dair yönelttiğimiz soruda toplumsal değerleri yok etmediğini düşündüğünü söyleyenler %89.1 gibi yüksek bir yüzdeye ulaşmıştır. Sözleşmenin sadece kadınları koruduğunu düşünenler ise %40.3 ile yüksek bir yüzde göstermektedir. Ayrıca katılımcılar sözleşmenin yürürlükte kaldığı süre içerisinde de tam olarak uygulanmadığını düşündüklerini belirtmişlerdir. Araştırmamız devam ederken 20 Mart 2021 tarihinde resmi gazetede yayımlanan 3718 sayılı Cumhurbaşkanlığı kararı sonucunda İstanbul Sözleşmesi'nin feshedildiği bildirildi. Bizim araştırmamızda ulaştığımız nihai sonuç ise İstanbul Sözleşmesi'nin yürürlükte kalması ve tam olarak uygulanması gerektiği yönündeydi.
Araştırmamız sonunda gördüğümüz üzere şiddet ve toplumsal cinsiyet baskısı toplumun genel bir sorunudur. Ayrıca şiddetin sadece fiziksel boyutunun değil, psikolojik, cinsel ve ekonomik gibi farklı boyutlarının da olabildiği ve bununla birlikte cinsiyet sebepli ayrımcılığa maruz kalındığında nerelere başvurulması gerektiği hakkında pek bir bilgiye ulaşılamadığı görülmüştür. Bununla birlikte cinsiyet sebepli ayrımcılığa da maruz kalındığında ne yapılması gerektiği bilinmemektedir. Ve bununla birlikte cinsiyet sebepli ayrımcılığa da maruz kalındığında nerelere başvurulması gerektiğine yönelik okullarda ve mahallelerde eğitimler verilmelidir. Bu eğitimlerde eğitici eğitimi metodunun kullanılması öğrenilenlerin kalıcı olmasını sağlayacaktır. Ve herkesin temel hukuki hakları hakkında bilgi sahibi olmasını sağlayacaktır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bu araştırmamıza katılan tüm katılımcılara, bu konuda bize yardım eden danışman hocalarımıza ve beni dinleyen, izleyen herkese teşekkür ederim.